Sabahın saat 5'inden herkese günaydın. Egoist Pet kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an saat sabah 5 ve titriyorum çünkü evde tadilat var biliyorsunuz. Şu anda donuyorum, UFO ile ısınıyorum ama bu video için buradayım. Nasılsınız? İyisiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Siz bu videoyu saat kaçta izliyorsunuz bilmiyorum ama benim için şu anda günaydının da ötesinde uykum fazlasıyla var. Royal Pass geldi. Sezon 17 bence gelmiş geçmiş en iyi Royal Pass sezonu oldu. Çünkü şunu anlatacağım. Bir bakalım. Böyle şekilli bir giriş. Oradan öyle bir şey indi. Bir tık kısalım. Burada bir tane artı. Aman. Aman. Ben bunları izleyip kendimi yıpratamam kardeşim. Tamam. Tövbe. Okey. Geç. Kardeşim beni salın, Royal Pass alacağım. Alo. Bunu ne yapacağım? Ne yapacağım? Bak sabahın 5'i 2 geçiyor şu anda. Sabahın 5'i 2 geçiyor. Bunu al beni bakayım bir takıma ne olacak?
Burak abi.
Ya Burak abiniyim ben, bundan nasıl kurtulacağım? Ben bir oyunu kapayıp açıyorum.
Masa başı yarım saat uzatalım. Arkadaşlar oyuna giriş sağlayamıyorum. Konu hakkında bilgisi olan var mı? Tamam. 45-40 merkez.
Zor da olsa oyuna girmeyi başardığıma göre artık Royal Pass'imizi fullleyebiliriz. Bu arada bu seti de yeni çıkarttım. Bayağı tatlı bir tek attım bunlara. Şimdi Royal Pass'imize geçelim. Burada ne diyor? Hızlı bir şekilde git Royal Pass al, öyle yap böyle. Git. Tamam. Bu neymiş? Bunları almayın, bunları almayın. Bunların ne olduğunu ben bilmiyorum. Bunları almayın. Hemen buradan Royal Pass'i yükselte basıyorum arkadaşlar. Tabii ki her sezon olduğu gibi. Burada bunu alacağım ama bu sezonla ilgili önemli bir şey söyleyeceğim. Bu level'da çok boktan şeyler veriyor bak, haberiniz olsun. Bu kaskı verdiği yerde normalde daha güzel şeyler veriyordu ama ben hızlı level almak için iptal. Hayır, normal. Ya normal istiyorum ya. Ya bana şu Royal Pass'i ver bir oyun. Ha, şükürler olsun. 17. sezonda da Royal Pass'imize ulaşmayı başardık. Elite Royal Pass'le beraber şekilli bir girişimizi yapıyorum. Bu arada bu videoya özel bir kıyak yapacağım. 26 değil. <laughs> 17. sezona özel 17 kişiye Royal Pass veriyorum arkadaşlar. Yapmanız gereken kanala abone olmak, bu videoya like atmak, yorumlara oyun ID'nizi yazmak ve Instagram hesaplarınızı yazmak. Kazananlara Instagram hesabımdan ulaşacağım. Instagram'ım şu anda ekrana çıktı. Instagram'ınızı yazmazsanız sen kazandın bak diye sana yazamam, haberin olsun. Burada 26. level'a ulaştık. Şuradan UC... Oğlum UC'nin şekli değişmiş. G paranın da şekli değişmiş. Tamam. UC'mizi aldık. Bismillahirrahmanirrahim. Suratsız palyaço setiyle başlıyoruz. Bu arada her sezon böyle Royal Pass'ler vermeye çalışıyorum. Siz de bunlara katılın ki bedavadan alın yani. Sizde de her sezon Royal Pass olsun istiyorum arkadaşlar. Yap dediklerimi yapmayı unutmayın. Suratsız palyaço seti bayağı tatlı. Uzi bu zamana kadar Royal Pass'te verilmiş en iyi desenlerden biri diyebilirim. Suratsız palyaço şapkası mükemmel. Bu boktan. Bu çok boktan.
Onlar yalan dolan. Bunlar yalan dolan zaten. Ama arkadaşlar ben çok şaşırıyorum. Çünkü bu kıyafeti daha Royal Pass'in başında vermesi ve onun kafalığının da bu kadar güzel olmasına ben gerçekten hayret ediyorum. Bana bir istek atmayı kurban olayım. Ben gerçekten bunu anlamadım. Nasıl Royal Pass'i bu kadar iyi yaptılar bu sezon? Üstüne üstlük bir de böyle temiz bir Uzi deseni verdiler. Şurada bir yerde olması lazım. Hah, temiz bir de Uzi deseni vermişler. Baksanız oğlum, pubgmobile böyle şeyler yapmazdı eskiden. PUBG'cim eyvallah, teşekkür ederim balım. Şimdi hemen bir seviye daha yükselteceğim. Aa, orada bir şeyler var. Aa, dur dur. Dur hoş. Ticket. Free. Free bir şey varsa güzeldir. Her zaman free'ler güzel. Al al al. Bedavadan görev kartı. Bak buna ihtiyacım var. Buradan görev. Herhangi bir modda şu. Oğlum buralar falan değişmiş ha. Şşş. Vallahi oyuna bir şeyler olmuş lan. Buralar bir hoş olmuş. Ne yapmışlar böyle? Bak burada görevler falan bu şekilde gösteriyor. Oyun bir tık değişmiş. Bir tık farklılaşmış. Bu ne? Ha, bunlara para yatırmayın. Bunlara para yatırmayın. Aa, bir de bizim 5 level'ımız vardı Royal Pass almak geçen sezon aldığımız için. Laps. 31. Her sezon bir 31. seviyeye ulaşıyoruz arkadaşlar. Bakalım ödüllerimiz nelermiş. Bomba deseni, bunu bazılarınız beğeniyor olabilirsiniz ama ben bunu bir tık tırto buldum. Ya benim pek hoşuma gitmedi, ne yalan söyleyeyim. Sizin hoşunuza gitti mi onu siz yazarsınız yorumlara. Onun haricinde bir tane paraşüt veriyor. Paraşütle ilgili önemli bir şey söyleyeceğim size. Bu paraşütü bedavadan veriyor. Yani bedavada 30 level'a kastığınızda veriyor. PUBG Mobile'in başına taş düşecek. Çünkü güzel. Normalde bedavaya hiçbir şey vermezdi. Şu ana kadar bir adet paraşüt, bir adet de dans gelmiş. Oğlum bunu nasıl yapıyor ya? Bir adet de böyle dans verdi. Şu fena gitmiyorum. Vallahi PUBG fena gitmiyor. Sırada uçak varmış. Ya bunu bir hatırlatmasana bana hayatım. Bunu istemiyorum, istemiyorum. Düz rütbe al. Tamam, şimdi 31'den bir kurtulalım. 40'a geçelim. 40 level'la karşınızdayım. Uçak kaplaması bayağı iyi. Bayağı iyi. Bu zamana kadar ki eski Royal Pass'lerde hep değer mi değmez mi kısmında ben diyorum ki bu ne boktan Royal Pass, vermeyin para falan ama bu sezon gerçekten Royal Pass'e değer. Hatta 600 UC'nizi de geri alabiliyorsunuz. Bundan sonraki sezonlarda da kullanabiliyorsunuz. O yüzden bayağı da işinize yarar. Yani uçak desenine baksana. pubgmobile hayırdır? Ya şunu her yere koymuşsun. Almayacağım bunu. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu işe yarıyor mu? Bunu yazsanıza bir 2000 UC vermeye değer mi? Ona karar verelim beraber. Buradan başka neler aldık? Burada başka bir cacık alamadık açıkça. Aa, burada palolar malalar var. Bir 10 level daha basmadım mı peki? Vuralım. Şöyle 50 düz hesaba getirelim bunu. 50. level'a geldim ve burada ooo, vektör iyi. Vektör iyi. Bayağı iyi vektör. Başka? Orak. Bakalım vektörü de bedavada veriyor. 50 level olduğunuzda bedavadan veriyor. Oğlum çok iyi. Bir şey diyeceğim. Bak ben partnerlikten atılacağım sürekli kötülüyorum diye ama açıkça doğruyu konuşmak lazım. Önceki sezonlarda bok gibi şeyler veriyorlardı. Bu sezon gerçekten bayağı tatlı güzel bir şeyler vermişler. Orak da hoşuma gitti lan. Fena değil. Bak şu alttaki desen güzel. Bir tek şurayı birazcık farklı. Böyle bir tarz yapsalarmış daha güzel olabilirmiş ama günün itibariyle güzel. Güzel güzel. Bir 10 level daha bastım. Bakalım 60 level daha.
60 level'da bu zamana kadar Royal Pass'ler içerisinde daha önce hiç olmamış bir şey var benim bildiğim kadarıyla. Normalde 100 level'da bunları ikisini ayrı ayrı veriyordu. Yani birini seçtiriyordu ama burada 60 level'da veriyor. Ve çok güzel şeyler veriyor oğlum. Bu iki set de çok güzel. Bak şimdi ben bu iki set arasında kararsız kaldım. Hangisini seçmeliyim? Siz olsanız hangisini seçerdiniz? Soldaki beyazlı olan, sağdaki siyahlı olan mı? Hangisi? Hemen yorumlara yazsana. Ben burada galiba soldakini seçeceğim ya. Ben soldakini seçiyorum. Görkemli şafak setini almayı tercih ediyorum. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Hemen inceleyeceğim kıyafette. Başka şu çerçeveyi vermiş bize. Bir de görkemli seti vermiş. Kilidini açsın. İyi bok yerim. Bir bakalım hemen setimize. Baba bir şey diyeyim mi? Erkekle çok çirkin oldu. <laughs> Karakterin cinsiyet. Bir dakika dur dur ben karakterimi değiştireceğim. Abi o karakterde olmuyor o iş. O iş o karakterde olmuyor. Biz orijinalimize bir dönelim. Bir de orijinalimizde görelim nasılmış. <laughs> Orijinali de bir tık kötü oldu gibi sanki ama. Kadın da çok güzel duruyor ya. Kadın karakter için bayağı iyi olmuş ama erkekle bir tık tırtı olmuş sanki. Onu tam alamam. Erkek için beğenmedim ama kadın da bayağı bayağı hoş duruyor. Ben bunu bayağı bir beğendim. Şimdi devam ediyorum rütbe arttırmaya. Bir 10 level daha yüksek müsaadenizle basıyorum arkadaşlar. Haydi bismillah. 70 level. Çanta deseni güzel. Bir tek çanta deseni. Onun yanında hep yalanda olan 20 UC'ler falan verilmiş. Çanta desenine hemen bakıyoruz arkadaşlar. Tıkla. Çanta deseni güzel. Yani ben hiç beğenmedim. <laughs> Siz beğendiniz mi? Oğlum oyunda çok daha güzel çanta var. Bu ne gibi biliyor musun? Sanki güzel bir yükseltilebilir silah gelmiş de onun yanında iteleme bir tane çanta koymuşlar gibi bir çanta gibi geldi bana. Yine de sizin görüşleriniz daha önemli tabii burada. Bir 10 level daha yüksek müsaadenizle basıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. 80 level ulaştık. Böyle bir avatar verdi. Bak bu avatarlarla ilgili size bir tane taktik vereceğim. Bu aramızdan çıkmasın, tamam mı? Bak sonra kavga çıkar, gürültü, laf söz olup partnerliğimi alırlar. Bunu gidiyorsunuz fotoğrafını Facebook'taki profil fotoğrafınız yapıyorsunuz ya da Twitter'daki. Böylelikle oyunun içerisinde de bu resim oluyor. Yani siz bedavadan Royal Pass'teki bu avatarı kendinize yapmış oluyorsunuz. Bunu kullanın. Profilinizdeki artık sosyal medyada hangisiyle bağlanırsanız avatarınızı bu yapın. Oyun içindeki avatarınız da direktmen bu olacak. Bunun SS'ini alın ekrandan. Nasıl taktik? Burada yine UC'lerimiz var, bilmem nelerimiz var. Bir adet dans gelmiş. Hemen box dansımıza bakıyorum. Ulan bu aynı ben ha. Bak bak bak. Ulan vallahi aynı ben. Güzel. <laughs> Kullanmayacağımız bir dans gelmiş. Güzel. Ve kaç level oluyoruz? 1000 UC daha harcayıp 90. level'ımıza da ulaşıyoruz efendim. Muhafız zırhı M16A4. Güzel. Burada yine hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Motorlar falan var. Muhafız zırhı bayağı iyi. Normalde de kullanılabilecek bir desen bu arada. Bak. Eğer Royal Pass alırsanız bunu kullanın çünkü bayağı bayağı güzel yapmışlar. Bu benim bayağı hoşuma gitti. Kullanır mıyım? Bende M16 deseni ne varmış? Oğlum ben kullanırım ha. Ama bendeki de güzel ya. Bu mu daha güzel, bu mu? Yok aga, benimki daha güzel. Sezon 9'un Royal Pass'inde verdikleri daha güzelmiş bak.
PUBG Mobile görüyorsun canlı canlı sezon 9'daki, bir de sezon 14'tekine bak. Bu ne ya? Bok gibi. Sezon 2 zaten Allah ne yapmasın. Ama burası gerçekten o 9'a göre daha kötü. Ben yine 9'dakini kullanacağım. Royal Pass'e geliyorum ve artık her sezon olduğu gibi de bu sezonda Royal Pass'i 100 yapmak üzereyim. Bunu yine sizlerle beraber yapıyorum. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Sezon 17'nin Royal Pass'ini 100 level olması hayırlı olsun. Tararara. Baba bu görsel çok güzel. Vallahi bu görsel çok güzel. Baya baya iyi yapmışlar. Sezon 17'de 100. seviyede ulaştık ve muhafız zırhı setini almayı başardık. Yanımda 7 günlük custom room var. Bu custom room'u Nonolive'daki canlı yayınlarda yapıyorum arkadaşlar. Nonolive'a gelin, açıklamalarda link var. Telefondan Nonolive'ı indirin. Egoist Pati yazın. Direkt takip edin. Her gün saat 7'de canlı yayındayım. Gelin sizle beraber custom room'larda kapışalım. Bayağı çekişmeli oluyor. 96 vs 4'ler falan yapıyoruz. Saklambaçlar maklambaçlar yapıyoruz. Hepinizi bekliyorum o yüzden. Bakıyorum başka bir şey var mı? Yok. Peki sezon 100'ü... Royal Pass'in 100. level'ındaki kıyafetimiz nasılmış? Hemen oyun içinden görelim. Bok gibi. Gerçekten hiç beğenmedim. Bunun üstüne ne gider? Oo bak bununla güzel oldu. Yani ben beğenmedim. Gerçekten 100 demiş gibi hissetmedim kendimi. 100 level olunca böyle çok daha şekilli şeyler geliyordu. 60 level'da gelen şeyler daha güzel. 100 demeye değmez ama 60 level yapmaya değer arkadaşlar. Gerçekten 60 level'da verdiği şu kıyafetler bayağı bir hoşuma gitti benim. Ama yüzlenir mi? Kesinlikle yüzlenmez. Çünkü bu set çok güzel. Bu set bayağı güzel ama o taraftakini pek beğendiğim söylenemez. Hazır elimdeymişken iki de sandık açayım diyorum. Biraz iki tane malzeme sandığı açayım, sonra da klasikten buz diyarı çıkartacağım. Ulan canlı yayında olsaydık chat dolandırıcılık yapar sizi kandırırdı o buz diyarı diye ama dur bakayım, canlı yayında değilim. Ben genellikle canlı yayında çok daha şanslı oluyorum. O yüzden yayınları kesin kaçırma. Ulan çok hızlı oldu, bir sorsaydın açayım mı diye ama babayı aldık buradan. Hemen bir tane daha vuruyorum. Tam benlik gözlük. Bir tane daha vuruyorum. Hadi. Bu da yalan. Sonuncu gözlük. Yok. Gözlük dedim. Sonuncu kutuya şimdi geldim. Geç diyorum. Ve burada da babayı aldım arkadaşlar. Benim elimden gelen budur. Ulan bu premium... Oo! Bu premium sandık ne zaman geldi? Bu premium sandık ne zaman geldi? Çok güzel lan bu. Oha! Oha! Oğlum bu mükemmelmiş. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben bunu buraya bir basıyor muyuz arkadaşlar? Onu hemen bir yorumlara yazın. Buraya bir basıyor muyuz? Bu çok iyiymiş lan. Ben bu setlerin hepsini istiyorum. Ben bugün canlı yayında bunları ezdim aga. Saat 7'deki canlı yayında görüşürüz. Ben bu akşam sağlam bir kutu açılımı yapacağım. Hepinizi canlı yayına bekliyorum. Akşam görüşmek dileğiyle. Kendine çok iyi davran. Bay bay.